Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle size üzücü bir durumu göstermek istiyorum. Hatırlarsanız ben önceden Roblox'u ilk defa çektiğimde Murder Mystery'de çok güzel bir bıçağım vardı. Lobby bıçağım vardı. 1000 altın biriktirip kutu açmıştım. Karakterlerim çok iyiydi. Ama şimdi yok. Ben bilgisayardan giriş yapacaktım hesaba. Bir tane kod var. O kodun nereden girildiğini bulmaya çalışıyordum. QR kod diye bir şey. Ona bulmaya çalışırken hesaptan yanlışlıkla çıkış yaptım. Tüm şifreleri denedim. Bir daha giremedim hesaba. Yani buradan Roblox'un yapımcısına sesleniyorum. Yani şu şeyi düzeltin ya. Giriş yapmayı düzeltin. Neden? Giriş yapılmıyor ya. Dur şuraya oy verelim de. Giriş yapılmıyor. O yüzden sıkıntı ediyor herkes. Hesaba giriş yapılamıyor. Evet, bugün ama Murder Mystery'de güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Ben arkadaşlar uzun zamandır video yine atmıyorum. Atmaya vaktim olmuyor arkadaşlar. Şöyle Innocent'iz, hadi bakalım. Innocent olarak çıkalım şuradan. Hatırlarsanız ben bir tane daha video çekmiştim. O videoda da Murder Mystery oynamıştık ama o bıçaktı. Abi bu kız ya, <laughs> gördüm. Aşağıya bakabilir miyim? Aşağıda leş var mı? Aşağıda leş yok. Bu kız da olabilir. Ayıcıklı da olabilir. Abi herkes olabilir. Abi o kız kız kız. Ay. Kaç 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 kız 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 kız. Ay ay. Ay, olamaz <laughs> arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi evet, Roblox, bugün Roblox çekmeyeceğim aslında. Evet, bugün bu durumu bildirmek için arkadaşlar şey yaptım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.